Evet, selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Gününüz aydın, bereketli olsun inşallah. Bugün sizlere kıssadan Hazreti Osman radıyallahu anh'ın hayatını kıssadan anlatacağım. İnşallah Hazreti Osman'ın hayatını okumak bir gün sizlere, bizlere, hepimize nasip olur inşallah. Hazreti Osman radıyallahu anh Peygamber Efendimizin damadı, İslamiyet'i ilk kabul edenlerden birisiydi. Peygamber Efendimizin iki kızıyla evli olan Hazreti Osman radıyallahu anh İslam ordularına çok büyük bir yardım etmiştir. Bütün develerini, malını, mülkünü İslam ordularının yolunda harcamıştır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki Hazreti Osman'ın bundan sonraki yapacağı günahlar Hazreti Osman'ı cennete gitmekten alıkoymayacaktır diye buyurmuştur. Bütün malını, mülkünü İslam yolunda harcayan büyük insandı Hazreti Osman radıyallahu anh. Resulullah Efendimizin iki kızıyla evli olduğu için de Zünnüreyn ismini almış Peygamberimizden. Edep misali, haya misali bir insandı Hazreti Osman radıyallahu anh. Ölürken de garip öldü. Peygamber Efendimiz onun için ey Osman, oruçluydu öldüğünde, ey Osman daha ne bekliyorsun, gel buyur yanımızda iftarını aç diye rüyasına girer Hazreti Osman radıyallahu anh'ın. Anlatılacak çok şey var Hazreti Osman hakkında ama ben diyorum ki Hazreti Osman'ın kitabını alalım, Hazreti Osman'ın hayatını okuyalım, onun hayatını kendimize örnek kılalım. Rabbim Hazreti Osman'ın yolundan gitmeyi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolundan gitmeyi sizlere bizlere nasip eylesin inşallah. Hazreti Osman gibi bir insan bu yeryüzü daha göremez. Lütfen onun hayatını okuyalım. Lütfen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbim gününüzü, günlerinizi aydın, bereketli eylesin inşallah. Kalın sağlıcakla.